Merhaba sevgili anne ve babalar. Bu videomuzda size çocuğumuza antibiyotik başlamalı mıyız, başlamamalı mıyız sorusunun yanıtını vermeye çalışacağım. Bir kere önce antibiyotikler nelerdir? Ondan bahsetmek istiyorum. Antibiyotikler bakteriler üzerinde etkili bir takım ilaçlardır. Onların vücuttaki üremesini, çoğalmasını durdurur ve öldürürler. Bu şekilde etki ederler. Yani aslında antibiyotikler sadece bakteriler üzerinde etkilidirler. Virüsler ya da mantarlar gibi ya da prionlar gibi vücutta enfeksiyon yapan başka etkenler üzerinde etkili değillerdir. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bulunmuşlar. bin dokuz yüz kırklı yıllarda antibiyotikler bulunmadan önce insan ömrü sadece kırk beş yılda sınırlıydı. Çünkü bu durumda çok basit enfeksiyonlardan, basit bir göz enfeksiyonundan menenjite dönmesiyle ya da verem gibi bazı büyük salgınlar sebebiyle insanlarımızı kaybediyorduk ve insanlar çok basit enfeksiyonlar yüzünden hayatlarını kaybedebiliyorlardı. Ama antibiyotiklerin bulunuşundan sonra bu enfeksiyonların önünü aldık, bulaşıcı hastalıkların yayılması daha hızlı durdurulabildi ve insan ömrünün uzamasına da antibiyotikler çok ciddi katkıda bulundu. Buna rağmen biz her hastalıkta, her enfeksiyonda acaba antibiyotik kullanıyor muyuz, kullanmalı mıyız? Buna nasıl karar veriyoruz? Bunun kararını biz vermiyoruz sevgili anne ve babalar. Kim veriyor? Hekimlerimiz veriyor. Çocuğumuz hasta olduğunda onu belli kriterler dahilinde çocuk hekimine ya da aile hekimimize götürüyoruz. Hekimimiz çocuğumuzu muayene ediyor. Bazen sadece muayene bulgularına dayanarak karar veriyor ve antibiyotik başlıyor. Böyle durumlar var. Mesela otit, herhangi bir tetkike ihtiyaç yoktur ve eğer çocuğunuzun kulağında pürülan dediğimiz akut otitis media varsa sıklıkla biz buna antibiyotik ve ateş eşlik ediyorsa, ağrı eşlik ediyorsa sıklıkla sadece muayene bulgularına bakarak biz bu durumda antibiyotik kullanabiliriz. Ama bazen muayene bulguları yeterli olmayabiliyor. Hekiminiz antibiyotik çeşidini seçerken veya antibiyotik başlama kararına varmak için de çocuğumuzdan kan, idrar tahlilleri alabiliyor, akciğer filmi çekebiliyor. Bazen kültür tetkiki almak zorunda kalabiliyor. Bazı hastalıklarda kültür bakmak zorunlu, antibiyotik başlamak ve antibiyotiğin çeşidinin doğru olduğundan emin olmak için. Nelerdir bunlar? Menenjit gibi, idrar yolu enfeksiyonları gibi bazı hastalıklarda mutlaka ya da kan zehirlenmesi gibi hastalıklarda mutlaka idrar, kan ya da beyin omurilik sıvısı alınarak bunlardan buradaki mikropları, bakterileri üretmek ve hangi mikrobun bu hastalığa sebep olduğunu anlamak için kültür yapmak gerekiyor. Bütün bunlardan sonra çocuğunuzun klinik durumuyla, yani muayene bulgularıyla, Çocuğun hastalığının derecesiyle ve kan sonuçlarıyla ve işte diğer tetkik sonuçlarıyla birleştirerek hekiminiz sizin çocuğunuza en uygun antibiyotiğin hangisi olduğuna karar veriyor. Antibiyotikleri kullanırken de bazen seçtiğimiz antibiyotik o hastalığa iyi gelmezse kırk sekiz saat içerisinde veya bazı hastalıklarda yetmiş iki saat içerisinde bulgular gerilemezse veya şiddetlenme olursa antibiyotiğin yanına ikinci bir antibiyotik koyabiliyoruz veya ikinci antibiyotiği koymadan da antibiyotiğimizi değiştirebiliyoruz. Peki antibiyotiğin aslında çok faydalı. Kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Antibiyotik aslında yaşam karşıtı demek. Evet, bakterileri öldürüyor ama başka bir şey daha yapıyor. Ne yapıyor? Bağırsaklarımızdaki yararlı bakterileri de öldürüyor aslına bakarsınız. Bunu istemiyoruz. Bağırsak floramızın bozulmasını istemiyoruz. O yüzden antibiyotik başladığında hekiminize beraberinde probiyotik dediğimiz bağırsak bakterilerinin bağırsak florasının daha iyi olmasını sağlayan bir takım ürünleri, ilaç dışı ürünleri tavsiye etmesini isteyebilirsiniz. Ben kendi klinik pratiğimde antibiyotik başladığım bütün hastalarıma beraberinde probiyotikle başlıyorum ve probiyotikten zengin bir beslenme öneriyorum. Nedir probiyotikten zengin beslenme? Kefir, turşu, hani yaşına göre ayran, yoğurt gibi e, probiyotik içeriği yüksek gıdaları hastalık süresince tüketmelerini öneriyorum. Bir başka antibiyotik kullanırken dikkat etmemiz gereken unsur antibiyotiğin doz ve süresine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani günde on iki saat arayla diyorsa doktorumuz onu on iki saat arayla almamız gerekiyor. beş günden az kullanamazsanız diyorsa onu beş günden az kullanmamamız gerekiyor. Hangi durumlarda antibiyotik kullanmıyoruz? Halk arasında bununla ilgili çok fazla efsane var biliyorsunuz. Mesela her burun akana kullanılır mı? Hayır, burun akıntısı genellikle nezle ya da alerjik durumlardan olabildiği için, bu durumlara bakteriler sebep olduğu için bunu kullanmıyoruz. Her ateşte kullanmıyoruz. Çünkü özellikle küçük çocuklarda ateşli enfeksiyonların en sık sebebi virüslerdir ve az önce de bahsettiğim gibi bakteriler bu hastalıklara iyi gelmez. Başımız ağrıdığında, karnımız ağrıdığında, bir enfeksiyon çok uzun sürdüğünde antibiyotik kullanmamız gerekmiyor. Ne diyoruz? Her zaman söylediğimiz gibi çocuğumuzdan gelen sinyalleri iyi değerlendirmek lazım. Uygun ve zamanında bir şekilde hekimimize ulaşmamız gerekiyor ve onunla işbirliği içerisinde antibiyotik kararını birlikte vermemiz gerekiyor. Bazı enfeksiyonlarda menenjit gibi, zatürre gibi, sinüzit gibi, akut otitis media gibi enfeksiyonlarda, özellikle bakteriyel menenjitlerde, bazı yara yeri enfeksiyonlarında antibiyotik kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Ama nezle gibi, grip gibi, kulakta sıvı birikmesi yani seröz otitis, seröz otit dediğimiz, seröz kulak iltihabı dediğimiz durumlarda Ve her ateşte biz antibiyotik kullanmıyoruz.